Hoş geldin. Ben Deniz Cebe. Şimdi seninle birlikte affederek özgürleşme meditasyonu yapacağız. Bu meditasyonda içimizde tutmayı seçtiğimiz kızgınlıkları, öfkeyi, kırgınlıkları, yükleri bırakacağız. Hazırsan şimdi başlayalım. Kendini rahat hissettiğin bir yere uzan. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve ver. Bunu üç kere yap. Son kez. Derin nefes aldıkça bedeninin gevşediğini, zihninin berraklaştığını göreceksin. Şimdi nefes akışını normal tutmaya devam et. Aldığın her nefeste daha da sakinleşiyorsun. Açılan enerji döngüsünde bedeninin ve zihninin ağırlığını hisset. Bedeninin ve zihninin bu çalışmaya hazır olduğunu gör. Bir derin nefes daha. Bu değişim enerjisinin, tatlı huzurunun seni sardığını duyumsa. Düzenli nefes almaya devam ettikçe bedenin ve zihnin, hatta kalbin birikmiş sıkışmaları çözmeye devam eder. Derin bir nefes daha al. Rahatlamaya devam et. İşte böyle. Çok güzel. Tüm düğümler çözülüyor. Kalbinin kapıları açılıyor. Şimdi derin bir nefes daha istiyorum senden. Bırak. Harikasın. Ayaklarından başlayan bir enerjiyi bedenine kabul et. Ayaklarından ayak bileklerine, ayak bileklerinden dizlerine, dizlerinden bacaklarının üst kısmına kadar enerjinin yayıldığını imgele ve derin bir nefes daha al.
Ve bırak. Sen her nefes aldıkça vücudundaki bu enerjinin yayılmasına izin ver. İşte böyle. Çok güzel. Bacaklarının üstünden kök çakrana, midene, kalbine, kollarına, ellerine, omuzlarına, boğazına, üçüncü göz çakrana ve tepene kadar bu enerjiyi çıkar. Bir derin nefes daha. Bu enerjinin tüm bedenini, organlarını, hücrelerini, zihnini sardığını imgele. Sıkışan duygular yok olup gidiyor. Bütün bedeninde, hücrelerinde değişip dönüşüyor. Tüm sıkışık duyguları bırakmayı seç ve bedeninden, zihninden, kalbinden çıktığını imgele. Derin bir nefes daha. Yerine koşulsuz sevginin dolduğunu imgele. İşte böyle. Çok güzel. Var olan her şeyi bilincimizde fark edebiliriz. Hepimiz biriz. Aynı özün farklı bedeni ve yüzleriyiz. Bu nedenle affetmek senin enerji alanını temiz tutmanı sağlar. Kendinden ve kızgın olduğun tüm her şeyden özgürleşmeni sağlar. Şimdi benimle birlikte bu cümleleri tekrar et veya içinden geçir. Derin bir nefes al ve bırak. Her düşüncemiz, her hissimiz varlığımızda bir değişikliğe neden olur. Her yaptığımız eylem kendisi gibi daha fazla eylemi kendine çeker. Bu yüzden affetmenin tanımını biliyorum. Kendimi affetmeyi biliyor ve kabul ediyorum. Ne zaman affedeceğimi biliyorum. Nasıl affedeceğimi biliyorum. Affetmenin mümkün ve güvenli olduğunu biliyor ve anlıyorum. Beni yıpratan tüm olumsuz duygularımdan arınmaya ve affetmeye niyet ettim. Yaşadığım her şeyin benim en yüce hayrıma olduğunu kabul ediyorum. Gerekli derslerimi aldım. Bundan dolayı her şeye şükrediyorum.
Kendimi affetmenin tanımını biliyorum. Kendimi affedeceğimi biliyorum. Kendimi nasıl affedeceğimi biliyor, anlıyor ve perspektifini görüyorum. Kendimi affetmeye izinli olduğumu ve bunu hak ettiğimi biliyor ve anlıyorum. Kendimi ifade edebilecek güce sahibim. Kendimle barışık yaşamayı biliyorum. Ben bu dünyaya aitim. Güçlü olduğumu biliyor ve kabul ediyorum. Hatalarımdan arınmayı ve kendimi affetmeyi biliyorum. İstediğim her şeyi elde etmenin gücüyle birlikte ailemle ve sevdiklerimle beraber olmanın, onların yanında rahat bir nefes almayı biliyor ve anlıyorum. Kendime yaptığım haksızlıklar için kendimi affedebilmenin hissini biliyor ve buna layık olduğumu anlıyorum. Beni şimdiye kadar üzenleri, hayal kırıklığına uğratanları affetmeyi seçiyor ve buna niyet ediyorum. Onları ışığa gönderiyorum. Değişip dönüşmesine niyet ediyorum. Beni üzen kişileri affedebilmenin kolay, mümkün ve güvenli olduğunu biliyor ve anlıyorum. Affetmeye ve affedilmeye hakkım var. Affetmenin ve affedilmenin yaradan tanımını biliyor ve anlıyorum. Affettikçe özgürleşiyorum. Bu şekilde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyor ve anlıyorum. Bütün tıkanıklıklarım teker teker çözümleniyor, değişip dönüşüyor ve sevgiyle bana geri dönüyor. Kendimi seviyorum. Kendimi onaylıyorum. Kendime güveniyorum. Kendimi affediyorum. Artık huzur doluyum. Anda yaşıyorum. Kendimi gördükçe insanlar da beni görüyor. Görünmez olma, korku, endişe ve reddedilme, kurban bilinçlerinden uzaklaşıyorum ve bana bunları yaşatan herkesi affetmeyi seçiyorum. Çünkü onlar benim birer aynamdı. Ayna olduklarını bana gösterdikleri için teşekkür ediyor, derslerimi alıyor ve sevgiyle onları bedenimden, zihnimden, tüm sıkışık duygularımdan ve kalbimden uğurluyorum. Affediyorum bana tüm haksızlık yapanları, bana sevgisiz davrananları, bana bencillik yapanları affediyorum. Varlığıma yoksun muamelesi yapanları, beni dışlayanları, beni reddedenleri affediyorum. Beni kızdıranları, öfkelendirenleri, kendi benliğimi yok sayanları affediyorum.
Bana ikiyüzlü davrananları, bana kendisini tam olarak ifade edemeyenleri ve beni suçlu pozisyona düşürenleri affediyorum. Bana haksızlık yapanları affediyor ve artık enerji alanımdan sevgiyle uğurluyorum. Bana düşüncelerini zorla kabul ettirmeye çalışanları, bana güvenmeyenleri, bana inanmayanları, herkesi, en çok da kendimi affediyorum. Çünkü hepsi benim yansımam ve aynamdı. Kendimi affettikçe zaten bunlar benden özgürleşiyor. Ellerinizi kalbinize koyun. Kendinizi bir aynaya bakarcasına kendi kendinizi görmeye niyet edin veya kendinizi imgeleyin. Kendi gözlerinizin içine bakın ve birbirinizin ellerini tutun. Birbirinize, kendi bedenlerinize, karşı karşıya gelen kendi bedeninize lütfen bunları söyleyin. Seni görüyorum, seni duyuyorum. Çocukluğunu, gençliğini, yaşlılığını, tüm yaş hallerini kabul ediyor, onaylıyor ve kucaklıyorum. Seni özgürleştiriyorum. Beni benden, kendimi özgürleştiriyorum. Varlığına şükran duyuyorum. Artık kendinizi affettiniz. İşte böyle. Çok güzel. Kendinize sarılın ve bir bembeyaz ışığa imgelediğiniz sizi yollayın ve ona teşekkür edin. Ellerinizi tekrar kalbinize koyun. Şu cümleleri söyleyin. Şükür, teşekkür, iyi ki, şifa olsun.